Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere Vestel bir T V'nin kumandasındaki düğmeler ne işe yarar onu göstermeye çalışacağım. Burada bir açma kapama düğmesi var arkadaşlar. Şu gördüğünüz açma kapama düğmesi. Şu gördüğünüz Netflix e, internet paketi hizmeti sunuyor. Bu çok kullanılmıyor. Şurada bir iki üç dört sıfır dokuza kadar rakamlar var. Bununla kanalları değiştiriyorsunuz arkadaşlar. bir, iki ya da iki yüz otuz üç şu şekilde basıyorsunuz. Kanalları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şuradaki menü T V'ye geçiyor internetteyken veyahut da şuradan ileri geri yapıyor. Şu internet ayarları, back yani geri tuşu, şu geri tuşu şuradaki. Şuradan menüye giriyorsunuz. Menü tuşu. Ayarlar, internet vesaire, kanal listesi, medya oynatıcı, o tarz şeyler. Buradaki dört tane parlak tuş var arkadaşlar. Şu sesi arttırıp azaltıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan sesi kapatıyorum. Şuradaki e, P yukarı, P aşağı var. Kanal ileri geri yapıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki tuş ses açıp kapatıyor. Burada herhangi bir yerdeysen exit yazar. Çıkış yaparsınız. Bu da onun benzeri. Şuradaki renklerde şu menüye geldiğin zaman bakın, şimdi menüye geliyorum. Ee, şurada mesela ee, şuraya geldim. Ya da kanal listesine geleyim. Şu şekilde okey'de. Bak şu aşağıda renkler var. Yeşil, sarı, mavi. Hangisi hangi işe yarıyorsa ona göre o renkleri menülere ulaşabilirsiniz. Şuradaki arkadaşlar, şuradaki menülerde bakın, e, kırmızı durdur, oynat, e, duraklat, ileri sar, geri sar gibi seçenekler var arkadaşlar. Vestel kumandası bu şekilde, bu şekildeki böyle özelliklere sahip. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.